Ay e, arayamadım. Banyo yaptım. yirmi iki gün olmuştu da o. Ha. Ay evet, evet aşkım büyüdü büyüdü ya. Yanaklarını falan nasıl ıs- nasıl ısırasım geliyor. Hele bu altın değiştirirken ayak parmaklarını alıyor. Ha, ısı, yok ben ısırıyorum yani. Isır. Ha, uyandı.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı, bir de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel oyuncusu olan GupseÖzay yeni doğan kızı hakkında ilk kez konuştu. Bu tatlı hallerini videoya alan GupseÖzay sonunda uyandı dedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.